Kraliçem, ben biraz daha aramaya gidiyorum. Merak etme, bulacağız onu. Acaba kızımı kim kaçırdı ve fidye isteyecek mi? Ne oldu? Kristal'den bir haber var mı?
Yok canım, Cindy en son sen görmüştün. Neredeydi? Hiç sana bir şey söyledi mi? Gideceğiyle ilgili mesela. Acaba kendi mi gitti, kaçırıldı mı? Bir türlü bir şey bulamıyoruz.
Ben de siz ne biliyorsanız onu biliyorum. En son baloda görmüştüm. Merhaba, benim kral ile acilen görüşmem lazım. Gitme teyze, isteyen herkes kralla görüşemiyor. Ama benimkisi çok önemli. Şu anda sarayda çok büyük bir sıkıntı var. Kimseyi içeri alamayız. Siz gidin, akşamüstü bir daha gelirsiniz. Ama olmaz. Benim kralla görüşmem lazım. Prensesle ilgili. Ya lütfen gider misiniz? Çok önemliyse akşam bir daha gelin. Ah neyse, gideyim bari. Şu kızları aramaya gideyim. Bulursam bacaklarını kıracağım. Yine prensesle görüşmek isteyen bir hayran. Evet ya, bu da muhakkak dadı olmak için geldi. Nasıl da ışıl ışıl duruyor taht şurada. Gidip bir otursam mı?
Cindy, senin taht odasında ne işin var? Zaten seninle konuşmak istediklerim var. Seni gördükçe aklıma kızım geliyor. Lütfen bu saraydan gider misin? Diğer saraya git ama yeter ki burada durma.
Nasıl olur? Öbürü saray mı? Saraycık. Ben bu sarayı çok seviyorum. En iyisi gerçekleri söylemek. Hem belki bu sefer beni saraydan kovmazlar. Ödüllendirmek için de belki bayağı bir mücevher verirler. Kraliçem, ben hatırladım da.
Neyi hatırladın söyle bakayım. Eğer önemli bir şeyse çok işimize yarar.
Kristal Luna ile birlikte gezmeye gidecekti sanki.
Luna hani şu dadının kızı değil mi?
Evet, ayrıca prensesin en yakın arkadaşı. Haberiniz var mı? O ikisi hep beraber sohbet ediyorlar. Ben diyorum ona kendin gibi prenseslerle görüş. O yok. Anca hizmetçilerin kızlarıyla.
Cindy, ne dediğin farkında mısın? Biz şu anda prensesi bulmanın derdindeyken yok şununla arkadaşlık ediyor, yok bununla arkadaşlık ediyor. Bildiğin bir şey varsa onu anlat.
Benim bildiklerim sadece bu kadar. İyi azar yedim kraliçeden. Kraliçenin gözüne gireyim derken bir de gözünden düşüyorum.
Hemen askerlere haber vereyim de Luna'nın evine gidip baksınlar oradalar mıymış. Ben de çıkıyorum dışarı prensesi aramaya. Ya başına bir şey gelirse?
Tamam tamam, zaten ben de gidiyorum. Beraber çıkalım.
Bari ben de arıyormuş gibi yapayım da artı puan toplayayım. Sanki yarışmada mıyım ya? Kraliçem, biz bulduk.
Hemen söyler misin bulduğunuz iz nedir?
Prenses ormanda tokasını düşürmüş.
Ah be prensesim, biraz malına sahip çıksana.
Ben şimdi diğer yollara bakıyorum. Kralım, Luna'nın anneannesinin evi şu ilerideki kulübe. Ha, yanlış anlamayın. Şu değil. Ta ilerideki pembe çatılı.
Ah kızım, ah prensesim, nasıl da yürüdün buralara kadar? Yorulmuştur benim kızımın ayacıkları.
Efendim, sanırım evde kimse yok. Kaçıncı vuruşum bu?
Bir daha vur, bir daha vur. Belki içeridedir, duymuyordur.
Huu, kıracaksınız kapımı. Ne yapıyorsunuz orada? Sen bu evin sahibi misin? Ben bu ülkenin kralıyım. Yanımdaki de eşim. Kızımız kayıp, kızımızı arıyoruz.
Ne olursun bir şey biliyorsan söyle teyze.
Ben de bu konuyu söylemek için ta sizin kapıya kadar geldim ama askerler beni içeri almadı.
Söylediniz mi ki prensesle ilgili olduğunu? Öyle söyleseydiniz hemen sizi içeri alırlardı.
Dedim demez miyim? Ama özellikle beni kapıdan kovdular. Yok efendim neymiş? Sarayda büyük bir sıkıntı varmış. Ben de içimden dedim ki demek bunlar prensesi düşünmüyorlar. Sarayın sıkıntılarıyla uğraşıyorlar. Çıktım geldim. Ben bu askerlere sorarım. Kulağım çınladı. Evet evet benim de çınladı. Sanırım bizi biri andı. Hadi içeri girelim de içeride konuşalım. Siz buyurun içeri geçin. Ben size birer ayran çalkalayayım.
Hayır lütfen, hiçbir yiyecek içecek istemiyoruz.
Olmaz kraliçem. Bizlerde misafire muhakkak ikramda bulunulur. Ne kadar cömert minişler. Eğer açsanız yemek de koyabilirim.
Hayır teşekkürler. Bizim için önemli olan şu anda açlığımız tokluğumuz değil prensesimiz.
Prensesinizi hiç merak etmeyin. O bizim Luna ile birlikte ormanları, patikaları, nehirleri geziyor. Siz bilmezsiniz. Bizim buralarda gezilecek, görülecek çok yer var. Nasıl bilmem? Burası benim ülkem. Ama gezip dolaşmaya fırsatım olmuyor. Luna ve sizin prenses sabaha karşı buraya geldi. Bana her şeyi tek tek anlattılar. Siz prensesi çok sıkıyormuşsunuz. O da biraz farklı yerleri gezip dolaşmak istemiş. Kötü bir niyeti yoktu. Zaten şimdi de saraya varmış olmaları lazım. Kralım, askerler haber getirdi. Prenses ve Luna Saraya gelmişler. Ben size demedim mi? Benim torunum dakiktir. Güneş batmadan saraya gitmişler.
Yani ne demek istiyorsun? Biz prensesi çok mu sıkıyoruz?
Hala anlamadınız mı? Kız nefes almak istiyor, daralmış sarayda. Deseydi o bana, ben onu hangi ülkelere, hangi saraylara götürürdüm. O ülkesini seven bir kız. Ülkesini gezmek istiyor. Halkı tanımak istiyor. Başka ülkelerden gelen meyve ve sebzeleri değil de kendi ülkesinde yetişenleri yemek istiyor. Ayran harika olmuş. Ellerinize sağlık. Bizim bir an önce saraya gitmemiz lazım. Verdiğiniz bilgiler için de teşekkürler. Çok işimize yarayacak. Canım kızım, seni çok merak ettik.
Prensesim benim. Bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Ama anne.
Tamam tamam kızım. Anladık kabahatimizin ne olduğunu. Bundan sonra seninle birlikte gezip dolaşacağız ülkemizi.